Değerli arkadaşlar, bugün e, sürümle ilgili bir bilgi paylaşımında bulunmak istiyoruz. Normalde zemheri sürümde derin sürüm yapıldıktan sonra e, otlar için yapılan sürümde e, yani yağmurlardan önce daha doğrusu yapılan sürümde e, şöyle bir hatayla karşılaştık. Yani dikkat ederseniz meyile, e, meyil yönünde, yani arazi şu şekilde şu şekilde sürüm yapılmış. Bu arazinin su tutması çok zor arkadaşlar. Sürümün meyle, meyil yönüne dik yapılması lazım. Diyelim ki şey böyle geliyorsa meyil, araziyi şu şekilde şöyle şöyle sürmek lazım. Bizim dostumuz şöyle sürmüş, yanlış bir sürüm olmuş. Bu yağan yağmurlarda, bu kurak mevsimde maalesef ağaçlar istediği nemi tutamayacak, biraz sıkıntı yaşayacak. Biz bunu bunun bilgisini paylaşmak istedik. Belki çok basit bir bilgi gibi görünebilir ama özellikle kurak bölgelerde hani sürüm e, dikkatli yapılmadı mı, yapılan sürüm de böyle bu şekilde yapıldı mı tüm su şu kanallar vasıtasıyla aşağıya gider. Doğru bir sürüm söz konusu olmadı mı bitki su tutamaz. Yani yeraltı suyu e, depolanması söz konusu olamaz arkadaşlar. Şimdi doğru sürüm yapılan araziye doğru gidelim. Bir de yan arazi var, onu gösterelim. Gel abi. Bakın arkadaşlar, şimdi farklı bir arazideyiz. Bu iki tarlanın sahipleri farklı farklı. Mesela bu tarlanın sahibi düzgün bir sürüm yapmış. Tam yağmurlardan önce e, şeye su eğim yönüne e, dik olmayacak şey, paralel olacak şekilde bir sürüm yapmış. Şimdi meylimiz şu yönde arkadaşlar, şu şekilde sürüm yapılması lazım. Yani dik bir şekilde yapılması lazım. Onu kesmesi lazım. Şimdi bu arazi e, yukarıya göre daha çok su tutmuş. Yani burası da aslında bu araziye çalışılmış biraz. Orada kanallar e, su o şekilde akıp akıp hep bu arazide depolanmış. Yani buradaki ağaçlar oradaki ağaçlara göre biraz daha şanslı sürüm açısından. Çok basit bilgiler bunlar. Belki çoğu çiftçi bunları biliyordur ama yeni bahçe tesisi yapanlar bu basit bilgilerden dolayı çok kaybediyor. Biz onun için bu videoyu çektik. Ee, dediğim gibi hiçbir zaman yağmurlardan önce şu şekilde yukarıya doğru ikisini net görür, görülüyor mu abi, videoda çıkıyor mu ikisi?
Aynen.
İkisi arasındaki farkı iyice görün. Şöyle paralel olması lazım. Meyle paralel şekilde, yani böyle dik kesecek şekilde gelmesi lazım. Yani şu meyil yönünde meyle paralel olmaması lazım. Şöyle dik olması lazım. Hani şu şekilde gördüğünüz gibi yağmur sularının hepsi burada e, depolanacağı için bakın burada toprağın da daha nemli, daha şey. Yani sürümle ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Antep fıstığında bunda budama yapacağız ama görüyorsunuz etekleri nasıl bırakıyoruz burada. Şu etek boylarında elimizden geldiği kadar kısaltmıyoruz. Traktör altında geçsin diye değil, ürünümüz fazla olsun diye biz budama yapıyoruz. Budamamızı kesinlikle traktöre göre belirlemiyoruz. Şuradaki ilerideki ağaçları da görüyorsunuz. Aynı şekilde etek boyları yere yakın. Biz ağacı çok yükseltmiyoruz. Gövdesini de gördüğünüz gibi yaz sıcağından, güney tarafından gelecek ışıklardan, daha doğrusu güneş ışınlarından korumuş oluyoruz. Biz daha bunu budayacağız arkadaşlar. Budaması. Buraları biraz hafifleteceğiz. Yoğun bir e, şey söz konusu, dal söz konusu, biraz daha azaltacağız. Ağacımız bu şekilde. Yani genel anlamda size budamayı göstermek istedim, ağacın önceden nasıl şekil verdiğimiz. Bu ağaçlara yaklaşık olarak sekiz yıldır ben bakıyorum. İlk aldığımız verim burada beş yüz kiloydu. Bakmayın böyle iyi, iyi göründüğüne, önceden çok kötüydü. Biz bunları sekiz yılda toparlayabildik. Budamalarla, çeşitli gübrelemelerle ancak toparlayabildik. Şu an çok şükür beş altı ton yıllık geliri var. beş altı ton e, her yıl ürün alıyoruz. Şimdi bu, bu ağaçlar beraber e, normalde ürüne yattı ama bir kısmı e, şeyden dolayı yarısına dolu vurdu. O sene tutmadı, diğer sene tuttu. Yani biraz e, yıl kayması dediğimiz olay oldu. O yüzden bu fıstıklar bazı yıllar dört ton, bazı yıllar altı ton arasında verim veriyor. Ve çok güzel bir e, başarı elde ettik diyebiliriz bu fıstıklarla ilgili. Önceden çok çok kötüydü. Yani o kötü fıstıklardan bu fıstıkları elde etmek, yani keşke o zamanki aklımız olsaydı da fotoğraflasaydık, videolara çekebilseydik. Hiç böyle bir düşüncemiz yoktu, çekemedik. Görüyorsunuz biz buraları biraz hafifleteceğiz. Çiftçimiz yapmamış budamayı, bizi beklemiş. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.